Erzurum'da suyun önemi ve su tasarrufu konularında farkındalık oluşturmak amaçlandı. Okul bahçesine seyyar tır kurularak tiyatro oyunu sergilendi. 103 okulda yaklaşık 20 bin öğrenciye ulaşıldı. Erzurum'da Tarım ve Orman Bakanlığı Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü tarafından farklı bir projeye imza atıldı. Bu kapsamda su bilincini geliştirmeyi hedefleyen Küçük Su Damlası adlı tiyatro oyunu Şükrü Paşa Kocatepe İlköğretim Okulu'nda sahnelendi. Etkinliğe Erzurum Vali Yardımcısı Ahmet Özdemir, Milli Eğitim Müdürü Yakup Yıldız ve DSİ 8. Bölge Müdürü Oğuzhan Yavuz da katılım sağladı. Oğuzhan Yavuz, DSİ tanıtım faaliyetleri kapsamında su bilincinin ve su tasarrufunun öneminin başta çocuklar olmak üzere genç nesillere aktarıldığını ifade etti.
Bununla birlikte biz de bugün kadim şehrimiz Erzurum'da 3 tane etkinlik gerçekleştirerek yaklaşık 1250 tane öğrenciye ulaşmış durumdayız. Burada amacımız tamamen su tasarrufunu genç nesillere aktarabilmek, su bilinci oluşturabilmek, su kaynaklarını etkin kullanmayı öğretebilmek. Bunlarla alakalı bir etkinlik düzenliyoruz. Burada bir küçük su damlası tiyatro oyunu oynanıyor. Bununla beraber sadece tiyatro oyunuyla kalmıyoruz. Bununla beraber her yaşa hitap edecek şekilde genç nesillere bu bilgiyi aşılabilmek adına bazı etkinliklerimiz ve materyallerimiz bulunmakta.